Herkese merhaba, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir Storytime videosu çekeceğim. Daha önce Tipeez.com diye bir sitede forum moderatörlüğü yapıyordum. Ve sitedeki içeriklere biraz yardım ediyordum. Bugün onunla ilgili bir video çekmek istedim.
Hey, hemen tipeez.com eğlence dünyasına giriş yap, Tipeez ekibiyle tanış, birbirinden ilginç sayfaları gez, kendine özel avatarını oluştur. Katalogdan eşyalarını seç, evini düzenle. Tipeez dünyasında arkadaşlar edin, en eğlenceli oyunları oyna, tip puanları topla. Çocuklar ve gençler için tasarlanmış en güvenilir site Tipeez.
Tipeez sitesini ilk sanırım Hürriyet'in Çocuk Gazetesi vardı, orada görmüştüm. Orada gördükten sonra girip üye olmuştum. Ondan sonra zaten böyle bir bağımlısı haline geldim. Uyanır uyanmaz direkt girip böyle sitelere dolaşıyordum. Böyle atıyorum gazetede bir şey çıksın hemen gidip alıyordum. Bir süre sonra artık onlar da benimle iletişime geçmeye başladı. Ben forum moderatörü oldum o sitede. Şöyle ki siteyi size biraz anlatayım. Site çocuk ve gençler için tasarlanmış bir site. Şu anda hala açık. Ben uzun süredir kullanmıyorum. Bir süre sonra artık bıraktım. Dergiye geçiş yaptığım zaman bırakmıştım. Şöyle ki ama kullandığım zamanlarda tişörtü, kalemi, defteri vesaire her şeyi bana gelmişti artık. Ben o kadar çok böyle şeyiydim yani, artık ne diyeyim, fanıydım falan diyeyim yani. Şöyle ki ben Tipeez'in yabancı versiyonunu bulmuştum. Oradan siteye ne gelecek vesaire diye takip ediyordum. O zaman böyle sistemlerine sızmayı falan başarmıştım. İşte ondan dolayı sitedeki herkes beni tanıyordu. Zaten forum moderatörüydüm. Orada işte insanlar ne yazıyor falan filan onları böyle kontrol ediyordum. Bir de ben işte sürekli böyle paylaşmaya başlayınca Facebook sayfam falan vardı Tipeez'le ilgili. Oradan herkes takip ediyordu, bütün Tipeez'deki herkes. Ben işte böyle bu gelecek, bu gelecek falan diye böyle sürekli yenilikleri paylaşmaya başladıkça sitede bayağı böyle olmaya başlamıştım. Herkes sürekli bana bir şeyler soruyordu. Tipeez'in sistemi birkaç şekle ayrılıyor. Tipeez'de oyun da oynayabiliyorsunuz. Kendi avatarınızı da düzenleyebilirsiniz. O zaman avatarlar farklı. Şimdi baktığım zaman biraz daha değişmiş, daha insansı olmuşlar. Sitenin içine girdiğiniz zaman haberlerle karşılaşıyorsunuz. Çocuklar için haberler oluşturuluyordu. Yani çocukları biraz daha bilgilendirmek amaçlı. Güvenli bir internet sitesi kapsamında geçiyor zaten. Hem oyun oynayabileceğiniz hem haber okuyabileceğiniz bir site. Tipeez'in Benim Dünyam diye bir bölümü vardı. Oradan Tipeez'in dünyasına giriyordunuz. Orada avatarlarınızla işte Tipeez dünyasında dolaşıyordunuz. Çok fazla yenilik yaptı o Benim Dünyam. Ben kullanmayı bıraktıktan sonra bir daha girip baktım az önce. O kadar çok değişmiş ki site benden sonra. Benim zamanımda işte böyle sitenin kurucusu bir avatar var, By Tipeez diye. O böyle işte o benim dünyamı geziyordu. İşte o böyle ziyaretler yaptığı zaman sitede kullandığı mesela tip puan diye bir şey var. İşte bu benim dünyamda kendinize ev yaratabiliyorsunuz ya da avatarınıza kıyafet almak için de kullanabiliyorsunuz bu tip puanları ya da evinize eşya almak için.
Yani bu ziyaretleri sırasında sorular sorup puan veriyordu ya da gerçek hediyeler veriyordu. O yüzden böyle bir sitede o saatlerde böyle bir çökme oluyordu. Ben artık sitede şey olduğum için birkaç kere benim evime falan gelmişti. Şöyle bir sistem vardı. Eve herkesi alamıyordunuz. Böyle mesela bir parti yapıyorsunuz. Ben parti yaptığım zaman eve geliyordu. Ekranda deli gibi bu evine girmek istiyor, bu evine girmek istiyor. En son bir süre sonra kasıyordu ve ben sistemden atılmış oluyordum. Benim evimde onlar takılıyordu. Ben partiden atılmış oluyordum. Çok saçma sapan durumlar oluyordu. Şimdi baktığım kadarıyla bayağı geliştirmişler sistemini. Her şekilde değişmiş. Kullanmıyorum artık, bu yaştan sonra kullanır mıyım bilmiyorum ama aranızda belki küçük olan falan varsa biraz daha bence kullanabilir. Çünkü güvenli bir site. Gerçekten çok fazla zamanımı geçirmiştim Tipeez'de ve memnundum yani. Bir süre sonra yaşım ilerlemeye başladıkça bıraktım doğal olarak. Ama gerçekten bende her şey vardı ya. Tipeez bir de böyle yarışmalar falan yapıyordu. O yarışmalardan sürekli bana kargo geliyordu eve. Ben bir süre sonra artık işte böyle Tipeez'le ilgili tasarımlar yapmaya falan da başladım. Ondan sonra onlar da paylaşıldı. Böyle benim dünyamda böyle insanları bir araya getirip video çekip onları editliyordum. Daha önceden de zaten böyle bir video editleme şeylerim vardı. Onları atıyordum YouTube kanallarına falan. Hatta benim yaptığım videoları Tipeez Marketing konferanslarına falan gösteriyordu. Yani küçükken beni gerçekten çok gururlandırıyordu böyle şeyler. O yaptığım tasarımları paylaşıyorlardı. Benim videolarımı bir sürü insana izletiyorlardı. Benim için çok güzel zamanlardı gerçekten. Benim Tipeez anılarım bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir sorunuz ya da öneriniz varsa yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.